Belediye binası burası mı? Burası bu tarafta. Merhaba arkadaşlar, BaboFilms kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin ATAM. Bugün metalci şakası çekeceğiz. Metalci gibi giyineceğim ve insanların arasına gireceğim. Metalci olarak insanları trolleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet. Hadi başlayalım. Avcılar Meydan burası mı?
Evet, burası.
Belediye binası neresi?
Hemen karşısı. Kapalı şey var, yukarıda cami var. Cami kapalı. Oradan gelecek.
Tamam. Yeteneksizsiniz elemelerine gideceğiz.
Nerede ki?
Yeteneksizsiniz.
Elemeleri nerede?
Avcılar'da dedi ya. You Chris and Red Stay. Ailem böyle şeylere karşı, ben 18 yaşındayım. Yani bu ben sisteme karşıyım, farklı sistem. Metrobüse nasıl gidebilirim?
Kızın adı Sıla, onu unutmayın.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Metrobüse nasıl gidebilirim?
Direkt şöyle.
Nereden?
Direkt, direkt.
Ha.
Sen yani bu gitar
Ha, gitar, şarkıcıyım.
yani ha, şarkı.
Metalciyim ben. 18 yaşındayım ama. Metallica bilir misin? You can stitch, I'm really down, Oh.
Bravo.
Thank you, thank you, thank you. Pardon, metrobüse nasıl gidebilirim? Ben de sizinle çalabilir miyim?
Sen ne tür söylüyorsun?
Metal.
Solo atmayı biliyor musun?
You can say, I would say, I want that respect to say, I'm red side.
Adamsın.
Metrobüse nasıl gidebilirim? Metrobüs.
Yeteneksizinize gideceğiz. Elemelere katılacağız, hala gelmedi. Biliyor musun yeteneksizinize dayı? Hiç duydun mu?
Televizyona bakmak sadece Acun'un programına mı bakmaktır?
Büyük abilerim.
Kimi müzikten hoşlanır, kimi haberlerden hoşlanır, kimi...
Aynen haklısın. Ama abi büyük, bak şu tonda giriyorum. Şu tonda girince oluyor.
Tamam kardeşim, tamam.
You kiss and rates ever.
İyi, iyi.
Dayı niye gidiyorsun? Ayıp ediyorsun ama bak. Şimdi ayıp ediyorsun ve korktun gittin değil mi? Yaptığın ayıp ama.
Yukarı doğru zıpla.
Kardeşim bakar mısın? Metrobüse nasıl gidebilirim?
Dümdüz.
Nereden?
Dümdüz.
Ne? Ne demem gerekiyordu?
İyi ki doğdun Sıla ama
Ama siz niye söylüyorsunuz?
İyi ki doğdun Sıla. Tamam.
Evet ama demiyorsun, ben burada korktum.
İyi.
3.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Sıla. Abi metrobüse nasıl gidebilirim?
Metrobüse direkt yukarı çıkacaksınız. Hiç sapmadan en yukarıda camiden sonra. Hadi hadi git işte.
Kızgın gençler olduğu sürece heavy metal bitmez. Dağlar dağlar. Dağlar olan yollar geçen derdimi çok bir olsa. Süper. Dayı nereye gidiyorsun ya? İki parça söyledik, sen de beni dışlıyorsun. 18 yaşındayım ya. O yüzden karşı herkes bana. Fuck the system.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran bir alaturka yüzün, yüzün kıyıma vuran, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfi. Kanka abartma. Hep aklımda kalacaksın.
Ama burası belediye parkı, yani emekliler parkı.
Şelalenin burası dedi bana ama belediye binası burası mı? Burası bu taraf mı?
Pardon, metrobüse nasıl gidebilirim?
Metrobüse buradan yukarıya git. Ne diyorsun? Korktum ha.
Ne taraftan gideceğim?
Ha böyle git işte ya.
Korktun mu abi?
Yok. Niye korktun? Bak yapma.
Heavy metal. Headbang yaşta değil baştadır. What is your name?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa, yes, I'm Mustafa. What is your name Mustafa? Mustafa. Dövme var mı?
Dövme yok. Ben yaptıracağım.
Bende var. Kıçımda dövme var, göstereyim mi?
Mikrofon dövmesi yap. Kıçında mı?
Ha.
Kıçını niye gösteriyorum moruk bana?
Metal dövmesi. 10 numara bir şey ama.
Harbi mi?
Ha. Yani stil, I am stil, millet karşı. Bu ne amına koyayım diyorlar. Beğenmiyorlar. Pis, shit, stil, shit. Ama no, very good stil.
Style.
Style, very good, değil mi?
Good.
Shit, no shit, no shit.
Yani genç.
İlginç, crazy.
Young, young.
Mesela vereyim mi? Crazy metalci _hotmail.com 34 hotmail.com. Aa, kedi.
Ari, Arif. Bu Arif.
Kedi yerim ben. Kedilere bayılırım tadına. Uy. Burası bizim mekanımız dayı. Kimse gelemez. Fuck the system. Fuck the system.
Bak sistem.
Yes, I am 18 years old.
You gidiyorum, gidiyorsun.
Geleceğim mi? Fransa'ya gideceğim.
Maşallah.
Fuck the system! Yaşasın metal! Metallica! Fuck the system! Fuck the system! 18 yaşındayım ben! Hala buradaysanız bekleyin. Önemli bir şey söyleyeceğim. Kamera, mikrofon veya tişört kazanmak ister misiniz? BaboFilms mobil uygulamamızı Apple Store veya Google Play'den indirin. Ayın ilk üçü arasında yer alarak bu hediyelerden birisini kazanabilirsiniz. BaboFilms uygulamasını indirmek için şu alt tarafta bulunan linklere tıklayabilirsiniz. Google Play ve Apple Store.